Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, üçüncü bölüm özel kareleri biraz önce yayınlandı ve tabii biraz sonra sizler için üçüncü bölüm özetini de paylaşacağım. Yalı Çapkını herkes tarafından çok sevildi. Reytingleri altı üst eden dizi yarın akşam Star T V ekranlarında olacak. Eğer sizler de Seyran ve Ferit çiftini beğendiyseniz ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.